Time dergisi, dünyanın en harika yüz yeri listesine giren Turistik Diyarbakır Ekspresi'ni duydunuz mu? Tren yeni ama üzerinde ilerlediği hat neredeyse bir asırlık. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bin dokuz yüz yirmi yedide temeli atılan ve bin dokuz yüz otuz beşte Diyarbakır'a ulaşan tarihi Fevzi Paşa Diyarbakır hattında yol alıyor. O dönem amaç sadece yolcu taşımak değil, Ergani bakırını, buğdayı ve yerel ürünleri ülke ekonomisine kazandırmaktı. Bugünse bu hat bambaşka bir deneyim sunuyor. Yataklı vagonlar, yemekli vagon, eşsiz manzaralar. Ankara'dan başlayan yolculukta Kayseri, Sivas, Malatya ve Elazığ'dan geçiliyor. Sezonluk işliyor ve biletler T C D D'nin sitesinde satışa çıkar çıkmaz tükeniyor. Yani takipte kalmak şart. Kısacası bir yanda Cumhuriyet'in demiryolu mirası, diğer yanda çağdaş turizm.